Herkese merhabalar, ben Yusuf Ali. Bugün sizlerle beraber Cuphead'e devam ediyoruz. Yanımda küçük kuzenim ve büyük kuzenim var. Şimdi ben buna girmek istemiyorum pek. Bu beni çünkü çok zorluyor. Buradaki Running Gun'a zaten ulaşamıyoruz. Büyük ihtimalle topu yenince olacak. Ben müzeyi denemek istiyorum. Running Gun gibi bir şeydir. Belki bize altın verir. Silahla vuracağız sanırım. Help diyor. Ama ne yapacağım ki ben bunlara? Ha. Bu benim işimdir. Periledik. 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 Periledik ama. Ama periledik. O zaman ben niye silah açıyorum ki? Bunları silahsız da indiririm. Ama vuramıyorum. Oyun bozuk ya. Help. Anladım.
Şu kapısı var ya oğlum, hiçbir şey gözükmüyor ya. Çok kötü ya. Bu oyuna sıfır vereceğim oğlum, hiçbir şey gözükmüyor. Ya bir doğru düzgün oyuna denk gelemedik gerçekten ya. Biri derim kasar, biri derim içine.
Ama bakın zıplanmıyor geldiklerinde.
Yeter vereceğim. Ben bunu bir de öneri videosundan verdim.
Görüyorsunuz. Ne kadar değişik bir şeymiş ya.
Öneri videosundan verdim ben bunu.
Tam kafasına gelip zıplamam lazım.
Of, nerede çıkış ya? Böyle oyunun da
Ama bakın.
adam
Of, çok zor bir tur arkadaşlar. Şu ben ilk başta oynadığımda hani sizinle beraber oynadığımda demiştim ki hani bu müze kolaymış, hani ben zor zannediyordum.
akıllı.
Zaten zor bir modmuş. Ve sanırım bunun tek bunlar yok yani. Farklı şeyler de gelecek sanırım. Ama Ama
Aa, Tokyo Revengers Puzzle.
bitiriyormuşum neredeyse ya. Bakın burada kafasına zıplayamıyorum. Ama niye zıplanmıyor bunun kafasına? Tamam, bir daha ben bunun tepesine çıkmayacağım. Tepeden gelenler için çıkacağım sadece.
Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Life oynuyoruz.
Zıpladım. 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 Zıpladım.
Barı için.
Zıpladım.
Aa, bu ne?
Zıpladım.
Evet, tozu siliyoruz.
Çok iyi ilerliyorum şu an.
Oğlum neden arkada bir tek değilsin? Hepsi çok garip de. Oğlum ne? Dişleniyorlar mı senin?
Hoppa.
Oo, dişliyorlar senin.
Hoppa. Arkadaşlar bayağı zorlaşıyor. Hep havadan gelmeye başladı.
Niye şu ağlıyor böyle?
Ama yerden de hızlı gelenler falan hızlı gelenler gelmeye başladı, evet.
Marvel Marvel sana sesleniyorum.
Eyvah. Bunlardan biraz daha gelirse Victory. İçinde ne var bunun?
Bu adam işime geliyor.
Bana ne verdi? Gidiyor.
Geçecek vermem
Aa, ben bunu tanıyorum. Bu DLC'deki kardeşimiz değil mi? Tamam, bana yardım ettin ne diyor İngilizcem sıfır olduğu için.
Oha. Ben şimdi fark ediyorum, bu ip kanlı lan.
Şimdi bitirdik sonunda. Müze yıkıldı. Bu ne?
Evet, çekiyorsun.
Charm mı verdi bana? Evet arkadaşlar, burada bir aksaklık oluyor. Hızlıca videoyu kapatıyorum.
Evet.
Evet, bu kadar.
Çünkü
Burada olan şey hani bir anda misafirler giriyor ve başka da bir şey yapmıyorum zaten. Burada da kapatıyorum. Sonra Charm'ı deneyeceğim, bir video daha atacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.